Hoş geldin bir tanem, hoş geldin.
Biraz garip.
Nasılsın?
Aşkım iyiyim. Olduğu kadar.
Olduğu kadar. Neden olduğu kadar?
İyi gözüküyorum. Doğruyu söyle.
Çok güzel gözüküyorsun lan.
Doğruyu söyle.
10 numara. Üstündeki de çok güzelmiş.
Bir
Evet. Yeni mi geldi?
Vardı.
Niye giymiyordun? Büyük ihtimalle ışıklar kapalı yatıyordun değil mi bir tane?
Evet.
Ya şu ışıklar kapalıyken nasıl...
Değil mi bunu ya?
Işıklar kapalı yatıyorken nasıl ama nasıl uyuyakalmamayı beceriyorsun? Gerçekten hayretler içerisindeyim.
Yoksa uyuyamıyorum maalesef. Ne yapayım? Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ayna nasıl?
Çok güzel.
Memnun musun yerinden?
Bakın. Evet memnunum.
Evet memnunsun.
Yani aşkım daha doğrusu şöyle. Yeri çok güzel ama odadaki diğer eşyaların yerini değiştirmem gerekiyor biraz.
İstediğin zaman istediğin şekle sokarız odayı biliyorsun. Her türlü yardım
Sen gelince bakalım bir böyle bir değiştirelim, deneyelim.
istediğin şekilde. Eyvallah Tarık. Evlenme muhabbeti tabii ki de dönüyor.
Normal.
Kaldırdık seni. Aşkım 25 dakikadır bekliyorum biliyor musun?
Ama dedim ben sana odamı toplayacağım biraz dedim. Aşkım yoksa açamam yani böyle toplu durmazdı. Burada bir şeyler var.
Böyle <laughs> neler var orada?
Şey, Hello Kitty'li. Aşkım burada kim göndermiş biliyor musun?
Kim?
Dilay göndermiş.
Aa Dilay teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Şey. <coughs> Tırnaklarıma bakın. Ay, çok parlıyor.
Skandal skandal gerçekten.
Bayağı iyi. Çok güzel oldu.
Yaptın şovunu yine aşkım.
Çok güzel seçtim. Onlar da çok güzel yaptı. Gerçekten şov oldular birazcık.
Her zaman şovdasın.
İşte bu bakın göstereyim. Dilay bana bunları göndermiş.
Yedin mi?
Bir tane yedim. Aşkım bütün gün Dilara istek attı kabul ediyorum. Bir...
Evet.
Neler yapıyorsun ya böyle?
Merhaba.
Merhaba.
Hello.
Nasılsınız?
Ay iyiyiz. Başka bir
Oha aynı anda söylediler.
Olur. <laughs> Size sürpriz bir konuk aldım. Şok olacaksınız. Şaşırmayın. Hülya. Happy birthday.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Dilara yeni bir ekip mi bu?
Bunlar da kısmetse olurdan çok güzel bir çift. 5 aydır ilişkileri var. Çok tatlılar.
Sağ ol Dilara.
Dilara bütün kısmetse oluru TikTok'a taşımış.
Gelmese miydik?
Yok yok, şimdi siz sevgili misiniz?
Biz sevgiliyiz evet.
Evet.
Bayağı uzun süredir. Hatta ilk çift biziz ya.
Olsun ne? Aa, kaç aydır birliktesiniz?
Vallahi başladığından beri.
Helal olsun.
Dilara aşkım benim, bahtsız bacım benim. Bir sen burada bahtsız çıktın.
Arkadaşlar karşı taraf çok güçlü, haberiniz olsun ona göre.
Sen izlemiyor musun sen Hülya?
Ben 7/24 yayındayım, nasıl izleyeyim?
<laughs> Bilmiyorum.
İzlemiyorum ya, yayında sürekli.
Ya bilmiyorum, ben sizin kesinlikle görmüyorum. Arkadaşındır belki, oradan izliyorsundur falan filan diye.
Yok ya, ben 7/24 yayın yapıyorum. Kendime zamanım yok vallahi ama TikTok'ta keşfette görüyorum.
Ha, öyle illaki denk geliyordur.
Nihle kuşu.
Tamam.
Hasta mısın?
Evet.
Yo.
<laughs> Ya
Ben hasta değilim aslında. Geçenlerde hasta.
Yaşında?
Oğuz.
Kaç yaşında sana soruyor aşkım.
Pardon Oğuz.
Ben 20 yaşındayım.
Sen Oğuz
ben sence kaç yaşındayım?
22 falan sende.
Ben de 26 yaşındayım. Teşekkür ederim Hülya. 22 dediğin için.
Aa, iyi vallahi.
Su hiç aşkım gelmedi mi Kebir? Evde su da yok.
Sen kaç yaşındasın?
Var biraz, var var iç.
Ben 31. Ben sizin
Ne şey yok.
Kaç?
ablanızım.
Soruyor. Nasıl oldu, ne yaptınız?
31 yaşındayım.
Ha, tamam.
Sen şaka yapıyorsun ama Snap'ten asla yollanmıyordu. Nasıl Sen nasıl yaptın onu?
Ben yolluyorum, ayarladım.
Hülya geliyorsun değil mi yarın?
Oo, yarın gidiyoruz değil mi aşkım?
Yarın mı senin doğum günün?
Evet.
Bugün.
Gidiyoruz aşkım.
Bugün şimdi ama yarın kutluyoruz ya.
Ay niye haber ver? Sen bana haber vermedin ki yarın doğum günü diye.
Atacağım sana, atacağım.
Kız görevi.
Aşkım sen de atacağım ne yani, aynı gün mü atacaksın? Böyle şey mi olur?
Ya ama daha önce sana yayından söylemiştim ya.
Ya ama ben ne bileyim ben
Ha ben attım.
Oo.
Sen bana ilk bir tane numara verdin ya, o tek tikti. Onu değiştir.
Dilara'nın sohbetine araya girmek çok zor.
Ay evet ben onu değiştirdim ya.
49 farklı kişi.
Oha.
Saat kaçta Dilara?
Akşam 11.
Gece 11.
Evet.
Aşkım alkollü herhalde.
Evet.
Nerede? Neyse bana söylersin.
Ben sana söylerim aşkım.
Aa, boks eldiveni göndermiş.
Oraya boks eldiveni gitti.
Ne?
Olkan.
Ay hemen bir şeyler yapmamız lazım. Hemen.
Evi, Yağmur, Asel,
7 saniyemiz
Yani
30 29 kişi.
kaldı. Tamamlayamayız ki.
Aa valla bize de eldiven
Tamamlayamayız.
Başımız da gönderdi.
geldi.
Eldiven geldi arkadaşlar. Eldiven geldi. Onu hemen tamamlamamız lazım.
Olkan.
Eldivene tıklar mısınız?
Olkan vur gelse şu an ne alırsak sayıyor. 100 Olkan.
Nala, Leyla.
Kız eldivene tıklayın kızlar.
Kim attı onu? Olkan mı geldi?
Mehmet Ali teşekkür ederim Mehmet Ali.
Olkan bana aslan attı.
Thank you.
Olkan yürü git bak, üzerine yürürüm seninle.
Doğum günü hediyesi olarak aslan attı bana.
Ay Mehmet Ali çok teşekkür ederim.
Senin doğum gününü yarın kutlayacağız biz Dilara.
Evet, sizi de bekliyorum.
Dilara aşkım çok geç saat 11 kız.
Aşkım valla daha rahat eğlenmek için ya mekan kapattım.
Ha mekan kapattın. Peki saat kaçta başlıyor?
11'de.
Su gelir mi?
Kaçta biter? Bana kaç dakika acaba orası?
<laughs> Değil ya.
İstediğin kadar kalıp çıkabilirsin, sıkıntı yok.
Tamam bana kaç saat uzaklıkta?
Sen neredesin?
Beylik
Merhaba.
2 saat. Bir saat bir.
şaka.
Volkan hediye atma lan.
Bari semtin adını söyleyin.
Eren teşekkür ederiz. Ay biz bayağı farkı açtık ha. Ne oldu böyle?
Ben sana yazarım Hülya.
Bunları gösteriyorsun bak.
Tamam aşkım.
Tamam.
Relax relax sakin.
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Kızlar ekranı tıklayın kızlar kurban verene.
Allah kupan Ereğli'de.
Bence de Serra, ben de öyle düşünüyorum.
Ay bir aslan daha gelir mi acaba?
Ceren yok galiba yazmış Şiva da, o yüzden eldiven atmayayım işte.
Aa, Eren hoş geldin.
Kızlar kızlar işte.
Hello. Kanka ne yapıyorsun çok merak ediyorum gerçekten.
Kızlar kızlar.
Ne olay?
Aa,
Volkan.
Bak Volkan'a bak ya. Ceren neredesin? Düşüyoruz reis.
Ay yenilmeyelim bari. Gerçi yenilmeyiz ama.
Volkan gerçekten banka soydu. Ne yaptın?
<laughs> Banka soydu herhalde.
En iyisi benim ya. Of.
E Oğuz ne, Nike seviyor musun Nike'yi?
Nikah.
<laughs> Nile Nile.
Nihle Nihle.
E, Nike yazıyor orada.
Dilara.
Ben de isimlerinize bakıp okuyorum. Ne yapayım?
Aşkım seviyor musun beni, cevapla?
Seviyor musun?
Bana mı sordun ben? Bana sordun.
Evet evet sana sordum.
Ben çok seviyorum.
Evet sana sordum.
Ben çok seviyorum. İnşallah en yakın zamanda düğünümüze bekleriz seni de.
Vay. Bak Dilara seni o aldatan var ya, o aldatan.
Evet.
Ben ona sordum hiç cevap bile vermedi.
Ben,
Evet bak işte demek ki.
Bilmiyorum zaten.
Ha, biz en yakın zamanda evleneceğiz inşallah, seni de düğünümüze bekleriz tabii ki de.
Ay hadi inşallah, hadi inşallah. Mutluluklar.
Kazandı.
Kesin
E ne bileyim adı Nike orada yazıyor ki ben Nike okudum. Ne gülüyorsunuz kız?
Nihle yazıyordu.
Eren teşekkür Ay, Eren bu mu yani?
Of ya kaybettim.
Ben senden üniversite
kaybettik aşkım. Kaybetmiyorduk biz kolay kolay.
Orada öyle yazıyor. Ne gülüyorsunuz yani?
Ben anlamadım.
gelmedi.
Neyse.
Ta
Kanka sen bayağı sohbet ediyorsun.
tarihi belli değil arkadaşlar.
Eren yazdı.
Neyin tarihi belli değil?
Düğünün.
<laughs>
Tabii ki de düğünün neyin tarihi belli olmayacak aşkım.
Ne bileyim aşkım sordum.
Üşüyoruz.
Yüzüm neden beyaz? Çünkü Dilan'ın makyaj malzemesini kullandım. Zeynep teşekkür.
Evet ya onu diyecektim. Ben de sormayayım dedim.
Kanka bembeyaz bakar mısın yani?
Evet.
Beyaz Rus gibi olmuşsun Dilara.
E, bu ne ya?
Bugün benim için yoğun bir gündü, doğum günüm için falan dedim.
Bembeyaz ya. Eren teşekkür ederim.
Kolpaçino'da arkada oturan bir abi var ya.
Eren.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Volkan'dan bir paraya. Volkan neler yapıyorsun böyle?
Kızlar yeniliyoruz ama kızlar.
Ya Volkan bizi bir rahat bırakır mısın kadim dostum ya.
Eren senden üniversite bekliyoruz. Bunlar kesmez.
Eren.
Kızlar yeniliyoruz kızlar aşkolarım benim.
Evet. Evet.
Arkadaşlar çift tıklar mısınız? Birazcık üşümeye başladık ama.
Bağlayacağım.
Benim kızlarım nerede?
Dilaşım.
Benim kızlarım vardı.
Aynen, bizim kızlar nerede bizim kızlar?
Nile senin kızlar nerede aşkım?
Ay Gupteciğim teşekkür ederim
Yok.
Aa, boks eldiveni gitti.
aşkım benim.
Bilmiyorum.
Boks eldiveni attılar galiba.
Teşekkür ederim aşkım. Aa onlara eldiven gitti kız.
Ya Olkan Uludağ'da bizim PK'mızı mı izliyorsun kardeşim? Yürü git birazcık eğlen ya.
E sen niye gitmedin? Dilara gidecektin.
Nereye aşkım?
Uludağ. Olkan.
Aşkım doğum günüm vardı ya, kıyafet ayarlamam gerekiyordu.
Kız niye gülüyorsunuz ya?
Hazırlıklarımı yaptım. Gitsem hasta hasta olurdum.
Kız yarın ne giyeceksin Dilara? Yarın ne giyeceksin?
Yarın ben elbise sipariş ettim. Geç geldi.
Güzel teşekkür ederim.
Gelmedi daha doğrusu. Son dakika özel dikim bir elbise tasarladım. Onu diktireceğim, giyeceğim. Yarın sabah hazır olacak.
Eren.
Daha bile diktirmedin yani.
Eren neler? İki katı.
Yani yarın inşallah akşama kadar hazır olur.
Hülya.
Oha 50 farklı kişi.
Ay bir de su daha elbise bile hazır değil.
Hazır hazır hazır.
Hülya ben dedim ki al almadı.
Arkadaşlar
Hiçbir şey yapmadı.
Ay son dakikaya her şeyi bırakmış.
50 farklı kişinin hediye atması
Oha.
Bence biz yaparız.
gereksin lazım ama zor.
Biz yaparız bence.
Biz bunu yaparız arkadaşlar. Son 40 kişi. Hadi çok az kaldı.
Evet. Çok az kaldı.
Hadi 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 son 30 kişi.
Nasıl çok az kaldı? 40 kişi var.
20, 20, 20 kişi.
Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı.
Çok az kaldı. Hadi 9 kişi,
Oha böyle
Kızlar kızlar gül atın.
5 kişi. Ya siz
Yaptık. Yaptık.
bakın burada o kadar büyük vurmalıyız ki.
oha yaptınız mı?
3 katı mı
Böyle
Teşekkür ederiz Varan Bey.
2 katı?
böyle yaptığımız zaman da oluyormuş demek ki.
Herhalde böyle olması gerekiyormuş yani.
Bizim de böyle hadi
2 katı.
Ay ya.
Hadi.
hadi hadi.
100 var ama az kaldı bak hadi.
Ferhat teşekkür ederim. Ver.
Lan
Aşkım.
Şu an ne gelirse iki.
Şu an 2 katı.
başaramadık arkadaşlar.
Eylül teşekkür ederim aşkım benim. Kızlar çok thank you.
Şanslı günümüzdeyiz. Olabilir böyle şey.
Varan Bey teşekkür ederiz efendim.
Ya Dilara, teşekkür ederiz.
Thank you. Eren Bey sağ ol kurban verene teşekkür ederim.
Eren.
Hülya soruyorlar ki neden hastaneye gitmemişsin?
Ne hastanesi kız?
Bir şey yapacağım.
Tabii. Bir dur sakin ol.
Benim chatimde bu var.
Teşekkür ederim Baran Bey sağ ol kurban verene thank you.
Kurban verene thank you.
Aşkım benim ben dostlarımın arkadaşlarımın yanına giderim yani ben başka insanların yanında ne işim var?
Niye?
Ha, ben olayları hiç bilmiyorum.
Benim chatime de çok sordular da ben şimdi konu nedir bilmediğim
Ben okudum.
Ay hasta mısınız ya bana ne ya?
için
Az önce beni yerden yere vurup dedikodumu yapan insanların mı yanına gideceğim?
Aa.
Şimdi Dilara aşkım sen benim arkadaşımsın değil mi?
böyle bir şey yok.
Yan yana geldik seninle.
Evet.
Şimdi ben seninle alakalı biri bana küfür etse, hakaret etse, böyle seni rencide etse ve ben seni dinlesem ya o insanları dinlesem ve senin dedikodunu burada yapsam beni arayıp kızmaz mısın?
Eren.
Demez misin sen Hülya?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Çok doğru, çok doğru. Hülya arkandayım.
Yani sen bunu kabul eder misin Dilara aşkım?
Asla. O dedikoduyu bile dinlemem.
Beni engellersin değil mi? Dersin ki bu kız niye benim dedikodumu sözde biz arkadaş.
Evet.
Engellendin koçum.
Dinlemesi bile hata.
İşte kızlar yani siz anlamıyorsunuz. Bir kere de benim penceremden bakın.
Benim pencerem fırtınalı. Eren <laughs> yağmurlu karlı benim pencerem.
Aynen.
Bence Hülya haklı aşkım. Sen ne düşünüyorsun?
Yani şimdi canım Nike, Nike diyecektim kız.
Ben de öyle düşünüyorum
Nihle.
Nike.
Nihle.
Artık senin ismin Nike oldu.
Nike.
Nihle.
Dilara teşekkür ederiz.
Boyka teşekkür ederiz. Bu. Kız Nike şey of. Bir dakika aşkım pardon özür dilerim valla.
Neyse.
Nihle Nihle.
Önemli değil bu arada.
Nihle siz Dilara ile arkadaşsınız değil mi aşkım?
Hı hı.
Evet.
Şimdi biri Dilara ile PK atıyor ve seni yerden yere vuruyor. Çok kötü seninle alakalı konuşuyor ve Dilara onu dinliyor.
Engellendin koçum derim. Dilara'yı engellerim hemen.
Aynen değil mi?
Ya.
Yasemin hoş geldin.
Boyka çok teşekkür ederim Boykacığım. Çok thank you. Yani beni de anlayın anlamıyor bunu kızlar.
Nihle kitabın orta yerinden konuştu yine aşkım benim.
Doğru. Mesela biri PK atsa Nile'yi keserlerse.
Boyka çok teşekkür ederim Boyka. Kesene bereket. Çok teşekkürler.
Ya bir ara Oğuz Nile'ye bağırdı. Ben programda Oğuz'a neler söyledim. Asla.
Evet.
Bak tırnaklarıma.
Evet.
Ay çok güzel olmuş.
Nike tırnakları çok güzel aşkım.
Aa ne kadar bir Dilan bakar mısın pembe pembe.
Çok güzel, çok güzel.
Boyka çok teşekkür ederim.
Yine yenildik ya.
Ben takma tırnak alacağım. Tırnaklarımı da yaptıramadım.
Sözde bunun doğum günü bir hiç bu bokta yapmamış. Ben
Gerçek cümle gerçekten bu bu arada.
Hı.
yarın doğum günü ama ne kıyafet ne tırnak ne bir şey ortada. Sanki benim doğum günüm.
<laughs>
Aşkım ben gelemesem de kızma çünkü 2 saat çok uzak bana.
Ya.
Ya da bir saat.
Tam duruma göre bakarsın.
Bana konumu at oran eğer yakınsa gelirim.
Tamam bebeğim.
Tamam. Hadi sizi öpüyorum Nikeciğim. Çok memnun oldum aşkım.
<laughs>
Oğuz, Oğuz kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Ben de çok memnun oldum.
Hadi sizi öpüyorum.
Abla kendine iyi bak.
Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Ay.
Görüşürüz.
Ay gittin. Nasıl buldunuz?
Vallahi billahi konuyu bilmiyorum da çok haklı konuştu.
Evet öyle. Bizden